Efendim selamun aleyküm. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hepinize merhabalar. Cennet Vatan Giresun'da Hakan'la seçim özel programındasınız. Birazdan Giresun halkına yöneleceğiz. Halka soracağız. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak kimi görmek istiyorlar? Yalnız halka gitmeden önce size Giresun'daki seçim hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Geçen haftaki programımda Giresun seçimiyle ilgili Giresun'da belediye başkan adayı olarak kimi görmek istersiniz diye sormuştum. Mevcut belediye başkanı Kerim Aksu'nun Giresun'da çok sevilen biri olduğunu fakat AK Parti'nin 2014 yerel seçimlerinde karşısına sağlam bir aday çıkartmadığını belirtmiştim. Sayın Cumhurbaşkanımız ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından AK Parti Giresun Merkez Belediye Başkanı adayı olarak Sayın Aytekin Şenlikoğlu gösterildi. Kendi yorumumu soracak olursanız Sayın Aytekin Şenlikoğlu Kerim Aksu'nun karşısına çıkarılabilecek en sağlam rakiplerden bir tanesi. Ve 2019 yerel seçimlerinin Giresun'da çok çekişmeli geçeceğini düşünüyorum. Dilerseniz bunu gidip bir de halka soralım. Bakalım halk Giresun Belediye Başkanı olarak kimi görmek istiyor? Yalnızca bir soru soracağım. Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak desteklediğiniz kişi kimdir?
Belediye başkanı adaylarının hepsine saygı duyuyoruz da ben şahıs olarak isim vermek istemiyoruz. Hepsini seviyoruz. Yani öyle cevap vermem gerekiyor. Hepsine başarılar diliyoruz. Bütün belediye başkanlarımıza başarılar diyoruz. Hepsi şahsıma saygı duyan bir belediye başkanlarımız var. Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Giresun Belediye Başkanı olarak desteklediğiniz isim.
Kerim Aksu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak desteklediğiniz ismi alabilir miyim?
Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Burada arkadaşlarımız var. Arkadaşlarımıza soracağız. Efendim Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak desteklediğiniz ismi alabilir miyim?
Evet, Kerem Aksu'yu destekliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Markatım. Şükrü Bey.
Aytekin Şenlikoğlu. Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olun. Giresun Belediyesi'nde Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz ismi alabilir miyim?
Hiç kimseyi görmüyorum.
Hiç kimseyi görmüyorsun.
Hiç kesinlikle siyasette de işim yok.
Siyasette işiniz yok.
İşim yok. Şu memleketi görüyor musun?
Bak 3 aydır ben çalışmıyorum. İş yok, güç yok. Acımız öyle. Ne yaptılar memlekete? Kravatı takıp da meydanda da vaatte bulunmayacaksın. İş erilecek, iş. Kime peşkeş çekiyorlar bu dünya, Türkiye'de?
Peki kime vermek lazım?
Hiç kimse, hiç kimse. 5 senedir o yok.
<laughs> Yok diyorsun.
Yok. Kesinlikle kapıma gelmez hiçbir siyasetçi.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Haydi yol.
Selamun aleyküm. Bir soru soracağım.
Sonra.
Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Görmek istediğimiz isim. Şu anda kim aday bilemiyorum ama.
Şu anda parti olarak söyleyin bana, kimi destekliyor? Hangi partiyi destekliyorsunuz?
AK Parti. Tayyipçi.
Tayyipçi misiniz?
Evet.
O zaman Aytekin Şenlikoğlu diyorsunuz.
Evet.
Siz? Yorum yok diyorsunuz. <laughs> Teşekkür ederim, çok sağ olun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Belediye başkanı olarak görmek istediğimiz isim Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Değil, siz de sağ olun. İyi yayınlar.
Selamun aleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Sorabilirsin tabii.
Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Ya ben şimdi ona bir şey diyemem yani, olmaz yani.
Olmaz diyorsun.
Olmaz.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Merhabalar. Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz ismi alabilir miyim?
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Selamun aleyküm. Bir soru soracağım. Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz ismi alabilir miyim?
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Bir soru sorabilir miyim? Giresun Belediyesi'nde belediye başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Aleykümselam, tabii ki.
Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz ismi alabilir miyim?
Yani şüphesiz Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim? Buyurun. Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim?
Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Peki bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Tabii ki Aytekin Şenlikoğlu. Gerek yok yani.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim, sadece isim.
Kerim Aksu tabii ki.
Teşekkür ediyorum, çok sağ ol. Bu kadar. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii, buyurun.
Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim?
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. <laughs> Ama sana Kerim battaniye gönderdi. Kerim Aksu de.
Diyemez ki, daha küçük.
Kerim Aksu de, Kerim Aksu. <laughs> Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Ben medyaya çok gıcığım.
<laughs> Niye ya? Niye gıcıksın bana? <laughs> Allah Allah. Sorabilir miyim?
Nasıl bir soru, nasıl?
Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Yerinde oturuyor.
Kerim Aksu diyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Daha ondan başka
hayatta oy vermem. Hayatta, hayatta. Kerim Aksu'ya hayatta oy vermem.
Sen söyle kime vereceksin? Sen medyaya niye gıcıksın? Bana niye gıcıksın? Bana niye gıcıksın ama?
Vereceğim. Ben medyayı sevmiyorum. Medyayı gördüm ben şimdi.
Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Aleykümselam.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim var mı?
Ya biz onu kafamızda tutuyoruz zaten.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Ay canını seveyim Kerim Aksu'nun. Öpüyorum seni Kerim Aksu'yu, öpüyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Öpüyorum.
Selamun aleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii efendim.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum. Sizin?
Kerim Aksu'yu görüyoruz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz isim.
Görmek istediğim isim güzel soru. Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum. Bir soru sorabilir miyim? Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Ne diyeyim ben şimdi?
<laughs> Bir şey de.
Ben şeyi görmek istiyorum, AK Parti'nin adayını.
Aytekin Şenlikoğlu diyorsunuz.
Aytekin Bey'i görmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz artık Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Hizmet.
Siz efendim?
Evet.
Kimi destekliyorsunuz?
Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamun aleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Ne diyeyim buyurun.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Yok.
Yok. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamun aleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Allah hayırlısını getirsin.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamun aleyküm dayı. Bir soru sorabilir miyim? Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Valla ben buranın seçmeni değilim ben.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Ya ben Espiye'den geliyorum ama.
Ha, SP'de oyunuzu kime kullanacaksınız?
Çok bilmeyen birine sordun. <laughs> Zor.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir soru soracağım. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Ben ikisini daha hayırlı görmek istiyorum. Hem Aytekin Şenlikoğlu'yu hem Kerim Ağa. Hayırlısıyla ikisinin birisi gelsin inşallah.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Kerim Başkan'ı seviyoruz ama bence bu dönem Aytekin Bey alması gerekiyor.
Teşekkür ediyorum. çok sağ olun.
Yani Giresun için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Benim partim AK Parti'dir. Başka partim yoktur.
Efendim?
AK Parti'yi tutarım. Başka partim yoktur.
Aytekin Şenlikoğlu diyorsunuz.
He.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Aleyküm. Bir soru soracağım.
Tabii.
Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamünaleyküm. Bir soru sorabilir miyim? Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu abi.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamünaleyküm. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Selamun aleyküm. Bir soru sorabilir miyim?
Ve aleyküm selam. Ehlen ve sehlen. Ha,
Eyvallah. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Var tabii ya.
Kimdir?
Kerim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Selamun aleyküm. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Kerim Aksu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Selamun aleyküm. Bir soru soracağım. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu.
Çok teşekkür ediyorum. Selamun aleyküm. Bir soru soracağım. Giresun'da Giresun Belediye Başkanı olarak görmek istediğiniz bir isim var mı?
Aytekin Şenlikoğlu abi.
Çok teşekkür ediyorum. Giresun Belediye Başkanı olarak kimi görmek istersiniz diye. Genelde sizin isminiz çıkıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Valla demek ki halkta iyi bir izlenim bırakmışız. Çalışan bir belediye var. Şu anda yeni bir belediye başkanı ihtiyacı yok gözüküyor Giresun'da. Odur herhalde.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Başkanım halkla röportaj yaptık. Halk genel anlamda sizin isminizi verdi. Yani genelde sizin isminiz ve Sayın Kerim Aksu'nun ismi çıktı. Bu seçimin sert geçeceğe benziyor. Halk genelde sizin isminizi söyledi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, ben öncelikle bütün Giresunluğumuza teşekkür ediyorum. Tabii şehrimizde ciddi manada bir sıkıntının olduğu aslında vatandaşımız tarafından da görülüyor. Belediyecilik anlamında ne yazık ki şehrimiz diğer illere baktığımız zaman kaybedilmiş bir 10 yılı bizzat kendisi gözleriyle görüyor. Bakın ben aday sıfatımızla yaklaşık 50 gündür sahalardayım ama biliyorsunuz biz de bu şehrin çocuğuyuz. Bu şehirle büyüdük, yaşadık. Ömrümüz, hayatımız bu şehirde geçti. 28 mahallemizin 28'indeki problemlerle biz yüz yüzeyiz. Onları bizzat bilmenin dışında yaşıyoruz. İnsanımızla görüşüyoruz ve tabii bize gelen bu sıkıntıları biz de bir siyasetçi olarak hele ki önümüzdeki yerel seçimlerde, Giresun seçimlerinde belediye başkan adayı sıfatımızla onları alıp değerlendiriyoruz. İsterdik ki 2019'daki yerel seçimlerde keşke bizim yarışımızın konusu kanalizasyon, trafik, otopark gibi problemler olmasaydı. Çünkü başka illerde artık bu problemler üzerinden bir yarış yürütülmüyor. Ama ne yazık ki Giresun'da ciddi manadaki bu eksiklikler görüldüğü için ve şehrimizdeki bu eksiklikler kangren haline dönüşmüş bir probleme döndüğü için şimdi biz bu sistem üzerinden ya da bu konular üzerinden bir yarış yürütmek zorunda kalıyoruz. Giresun'umuz bu anlamda ciddi bir eksikliğe sahip arkadaşlar. Yani bunu şehrimizdeki bu eksiklikleri biz tespit ettik. Bu tespitimizin dışında şehrimizle alakalı bir takım hayallerimiz var, bir takım düşüncelerimiz vardı ve biz bunları projelendirdik. İnşallah kısa süre içerisinde bu projelerimizi Giresun'umuzla paylaşmaya başlayacağız ve şehrimize çok güzel projelerle, çok güzel hayallerimizle o projeleri gerçeğe, icraata döndürmek için geleceğiz. İnsanımız takdir eder, Giresun'umuz takdir eder bizi.
1 Nisan sabahı bu göreve layık görürse inşallah şehrimizdeki problemleri çözeceğiz. Problemleri çözmek için tabii gereken düşüncemiz, hazırlığımız, projemiz ve ekibimiz tamam.
Efendim geldik bu haftaki Hakan'la Seçim Özel programının sonuna. Programın başında da belirtmiştim. Giresun'da 2019 yerel seçimleri çekişmeli geçecek. Giresun halkına da sorduk. Onlar da bizim fikrimizi doğrular yönünde cevaplar verdiler. Seçimin galibi Kerim Aksu mu olur, Aytekin Şenlikoğlu mu olur? Bunu kestirmek mümkün değil ama Giresun için Allah hayırlısını versin diyor. Programı kapatıyorum. Allah'ın rahmeti, Allah'ın bereketi, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.